Selamun aleyküm.
Ulan canım benim.
Ne yapıyorsun abi?
İyidir canım benim, iyidir.
Selamun aleyküm kardeş. İşte igen.
Bak bak hele buraya.
Reis.
Aleykümselam.
Ben kendime bir eş aramaya gelmişim.
Bunlar senin arkadaş mı?
Ben, ben kendime bir eş almaya gelmişimdir.
Hani yanlış anlama.
Eş almaya senin anayla evlenebilirim.
Yok.
Reis dayı yoklukta ananla evlensin.
La oğlum istemeye geleceğiz lan.
Siktir git.
Oğlum benimle öyle konuşma.
Dayı dayımız yoklukta hop.
Bak.
Gel gel. Enayi bisikleti gel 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 gel.
Ne diyor lan bu?
Ha, geleyim abi.
Gel gel enayi bisikleti gel gel bak karşıda iki tane enayi bisikleti var koş.
Nerede abi? Nerede? Abi sen bize taşak geçiyorsun.
Yo yo.
Abi yaş kaç?
Ha.
Şey real.
Kanka söylemiyorum, ne yapacaksın?
Aman akım real yaşı söyle. Belli ona göre şey yapayım ben. Report kasımı atayım.
Kanka o o kanka o çıkabilir miyim bak?
Kanka burada yasak da ben sana tekrardan diyorum bak.
Kanka kanka o zaman ben Slash me'den sorayım, bekle.
Atacağım. Bak banlatırım seni.
Bekle.
Abicim dur.
Kanka tamam. Sakin ol, Slash me'den soruyorum, bekle.
Tamam ben sana diyorum ki dayımız yoklukta ananla evlenebilir mi? Real'daki değil buradaki ananla.
E soru sor kardeş, soru sorak.
Kanka ben ne diyorum, bu dayı mı amına koyayım?
Evet evet. Niye kardeş?
<laughs> Reis.
Karısından dolayı beni dışlayamazsın, sen öldürürüm bak.
Sen dayıya laf mı ediyorsun amına koyayım? Sikeriz lan ananı.
Oğlum bak oğlum seni var ya o anayı var ya
Delirtme lan bizi.
Ne diyorsun oğlum?
vururum ha.
Hayır.
Yarram.
Oğlum.
Yaşarım lan seni.
Yarram.
Ne diyorsun lan sen?
Ne diyorsun lan?
Sen ne diyorsun lan amına koyduğumun topu? Hayırdır lan bize tersi yapıyor.
Ne diyorsun lan?
Oğlum ne diyor? Oğlum bıyıklarımı sürterim lan seni amına.
O bıyıklarını kopartırım lan çeke çeke.
Ne diyorsun lan amına kodumunun?
O bıyıklarını var ya bak, o bıyıklarını var ya.
Oğlum seni sikerim ha gay. Seni sikerim ha gay.
Iy, ıy. Ben
Yürü gidek dayı, sikerim şimdi bunu gördüğüm yerde. Üst mor. <laughs> Pantolon sarı. <laughs> Ayakkabı yeşil. Custom gang aç. Custom gang. Gang bang. Oo. Alo.
Alo.
Reis hangi mekanik ya? Bir bağır duymuyorum da.
Leon Mekanik iki.
Hangi mekanik?
Leon Mekanik iki.
Kaç kişisiniz siz orada ya?
Şu an tekim.
Kaç kişi çalışıyor abi normalde?
Ee, toplam mekaniklerde dokuz on kişi falan.
Hepinizin anasını sikeyim o zaman.
Tamam.
<laughs>
Çık lan çık.
Lan. Aracın satılık mı? Şşt.
Lan gevşek sana diyorum.
Hop.
Satılık.
Kaça satıyorsun?
Kaça satıyorsun lan ayı?
Sen arabayı çaldın mı?
Hayır.
Yo.
Emin misin?
Daha arabayı biz daha yeni aldık oğlum.
Evet bizim de az önce kaza yaptık.
Bitcoin aldık. Hadi siktir gidin ha.
Al.
Oğlum ikinizi başını vururum ha. Yürü. İbine kulları ibine.
Sen bu arabayı çaldın mı?
Çalmadık kardeşim, aldık çalmadık.
Ben bu arabayı oğlum derdin ne lan senin? Bağış şey Bitcoin arabası bu amına.
Ne diyorsun yok çaldın maldın.
Siktir git sikerim ananı şimdi.
Aman oğlum gevşek.
Amına kodumun çocuğu. Reis aracın satılık mı?
Hop.
Sür kardeş sür.
Aracın satılık mı?
Değil.
Dur bir götüne sok o aracı o zaman.
Hadi siktir git amına kodum.
Hadi siktir git amına koyayım sala.
Çalıntı araçla çok gezmeyin, dikkat edin.
Ya siktir sikerim ananı.
Ya siktir lan. Lan amına kodum arabayı bırak sikmeyeyim o anayı.
Abi yavaş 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 yavaş.
İn araçtan.
Tamam sakin sakin iniyorum.
İn araçtan. İn araçtan in.
Abi iniyorum iniyorum tamam. Tamam benim.
Hangimiz, ben mi o mu?
Beyler ne oluyor iki saattir racon kesiyorsunuz? Lan sen de in. İn lan araçtan.
Kim racon? Ben mi racon kesiyorum?
Abi ben
İn şu
Bana if...
iniyorum ki.
araçtan.
Al işte abi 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 abi.
Al abi. Aşağı biniyor.
Uzaklaş. Uzaklaş.
Anahtarı alabilir miyim içinden?
Senlik bir işim yok.
Anahtarı alabilir miyim?
Uzaklaş.
Anahtarı alayım.
Abi
Anahtarı.
Alamazsın, sıkarım kafana.
İneyim mi?
anahtarı al şu anahtarını al ya.
Sıkarım kafana.
Ya tamam in, in abi in
İniyorum, iniyorum. Sakin ol.
Sıkarım
ben de iniyorum.
Ellerimi kaldırdım.
kafana araçtan.
Elimi kaldırdım.
Kemer kemer kaldı abi kemer
Araçtan in.
Abi korkuyorum, silah çek.
kemer kemer takıldı abi.
Araçtan in.
Silah indir, ineyim. Tamam, tamam.
Ay kem.
İn lan şu araçtan. Sen de in araç.
Abi tamam abi dur kemer çıktı abi sen beni kucaklasana bir.
Beyler iki saattir size ne oluyor anasını satayım ya?
Kucakla beni abi kucaklasana beni bir. Abi kucaklasana beni bir.
Ay sikeceğim ya.
Abi beni kucaklasana bir ya.
Ulan bir iki modifiye yapacağız.
Hop tuttum. Kafandan tuttum. Kafandan tuttum. Kafandan tuttum. Silahını almıyorum.
İn aşağı in aşağı
Kanka
Kafandan tuttum.
in.
e elimde silah var.
Aracı al. Kanka silah indirdim, boş yapma.
Elimde silah var.
Silah indirdin.
Böyle bir şey yapabilirim ki.
Boyun kilidini aldım. Silah aldım. Silah aldım. Silah almadım.
Kanka bak kanka.
Boyun, boyun kilidini aldım. Boyun kilidini aldım.
Abi bir bir on iki ben almıyorum gel gel sana gel.
Boyun kilidini aldım. Gel benimle doğru. Şu an boyun kilidindesin. Boyun kilidindesin. Yanıma doğru gel.
Siyahlı.
Yanıma doğru gel.
Ya siyahlı geri zekalı.
Boyun kilidindesin.
Kanka dalga mı geçiyorsun benimle?
Boyun kilidindesin.
Elimde
Kanka mal mısın ne
Alo.
silah var amına koyayım.
yapıyor bu ya?
Elimde silah var.
Boyun kilidindesin. Boyun kilidindesin.
Ne boyun kilidi
Kardeş bak
Boyun kilidindesin.
kardeşim?
tamam tamam sen role gir. Oğlum yeğenim gel buraya. Yeğenim gel.
Abi niye sık?
Yeğenim.
Geri git abi, geri bas bas bas.
Ananı sikeyim yeğenim.
Ananı götünden sik.
Yeğenim bacını.
<laughs> Boyun kilidini aldım.
Hasar bana bırakın.
Dayı dayı dayı. Ananı sikeyim dayı. Açıl ananı sikem. Dayı bas. <laughs> Ananı sikeyim.
Oğlum ben bunları silahını sikeceğim ben dur.
Dayı ballasın, eski adamısın sen. Kendine gel amına koyayım. Bas lan şu mekaniğe. Lan hop yiyen.
Ne diyorsun lan?
Ne diyorsun lan?
Ne yapıyorsun lan?
Senin o bu anayı var ya.
Abi bir şey diyeyim mi?
Lan oğlum.
Dün seni var ya o doksan dokuz şeyini tarayan bendim.
Oy oğlum benim yeğenim teker
Orospu çocuğu seni. İcraat peşindesin
Yemin ederim.
yaptım.
ha amına kodumunu.
Sana, sana özelden yazdım hatta.
Oğlum boş bıraktık la ortalığı. Sikeceğim lan herkesi.
Cidden abi boş bıraktık.
Dayıyı bekliyoruz la.
Abi önünü yapayım dur abi.
Öp oğlum, öp oğlum. Dayımız bu amına koyayım. Bak burada.
Gel elimi öp lan. Uza elimi öp.
Abim büyüksün abim.
Öpeceksin oğlum.
Oğlum ortalığı boş bıraktık lan. Lan yarrak. Hop. Buyur reis, sıkıntı mı var?
Oo.
Reis sıkıntı mı var?
Reis.
Oğlum sik.
Ha?
Sen benim arkadaşım var.
Oğlum senin pingin bilmiyorum.
Sen ne yapıyorsun?
Baban porno izliyor herhalde arkada. Git kapattır onu.
Lan oğlum.
Ay.
Bro.
Reis yine şey geldiniz ya.
Oğlum baban arkada porno izliyor lan, git kapattır şunu amına koyayım. Sesin kesiliyor.
Oğlum in arabadan. Emrediyorum in arabadan.
Bilmiyorum lan.
Oğlum aşireti çarptırma vallahi seni bur
Reis in bak.
Yo.
Allah'ıma.
Senin anayı sikeceğim.
Keleşi gördün ya.
Onun anayı sikeceğim. Dayı kusura bakma, öpeyim dayı elini buyur.
Önemli değil bu yalnız adamın size başını siker ha.
Ver abi de öpeyim abi.
Dayı ver. Dayı ver dayı.
Öpeceğim Aferin Sen bizim hikayemizi tanıyorsun.
Oh. Yigen kim abi?
Hiken buraların en ünlü hikayenidir.
Senin yigenin kim?
İsmi Folder'dir.
Anası sikişen.
Aha şunu çevirelim şunu kafayı sıkacağım işte.
Yok dayı.
Yok amına kodumun ben senin o kafana sıkacağım gel gel lan.
Reis ayıp ettin, bizi kaybettin. Senin anayı sikeceğim. Çek lan sağa, çek. Ananı sikerim ha.
Çocuğu.
Çek lan.
Senin o var ya.
Amına kodumunun çocuğu. Elim ayağım titriyor dayı, bak kaç gündür yokum buralarda.
Dur evlat dur dur hepsini şu keleş kusura bulacak da keleş gelmiyor elime.
Sikeceğim analarını.
Ya burada ne günlerim geçti.
Ha, bu araçları test olarak koymuyor. Testse biz de bir test sürüşü yapalım o zaman dayı, atla.
Ha sürelim. Çık bir arabaya çek şuradan bir.
Ee, ananı götünden sikeyim, kapalı.
Mişem. Sen sür.
Aa, bu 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 bu.
Dur lan amına.
Abi
Amına kodumunun çocuğu, attım yere.
Gevşek seni.
Dayı bu bizden, bu
Lan sen utanmıyor
abi bana
bizden değil miydi amına
musun oğlum?
iş koydunuz ya.
koyayım?
Utanmıyor musun ha?
Ha bizden de bu, bizden de dayı, kusura. Lan oğlum!
Lan!
Dayının elini öpün lan. Lan!
Bu da bizden, bu da bizden, bu da
Oğlum bu şehre gelmişim.
Kel!
Elimi
bizden, bu da bizden.
Öpün lan dayının elini, sikerim
öpmeye geleceğim lan.
Elinize sağlık.
şimdi. Öpün oğlum, oğlum. Lan amına kodumunun topu. Beyler, şşt, lan. Bugün toplantı var, herkes malikane. Haberiniz olsun.
Malikane neresi?
Ben de geleyim mi malikaneye?
Ağaç çiftliği kral. Gel kral, canını canını.
Malikaneye ben
Ne
Gel gel
de geleyim mi?
yapıyorsunuz lan?
gel bin bin ayı gelin bin.
Bineyim dayı.
Malikaneye ben de geliyorum reis.
Gelin malikane hadi bakayım hep beraber.
Geliyor mu?
Girin bagaja binin.
Beyler, motelde toplantı var.
Atlayın bagaja lan.
Herkes motele.
Herkes
Motele girin, motele.
Bagaja nasıl
motele toplantı
Motelde toplantı var, dayının emri.
atlıyoruz lan?
Hocam horo.
Yarram! Yavaş olsana lan.
Reis orospu arabası diyeyim anla.
Yavaş ol. Orospu olsa beğenirdiniz. Ananı sikem. Dayıya vuruyorlar. Amına kodumunun çocuğu.
Dön.
Amına kodumunun kurdu. Vur lan, vur lan kurda vur kurda. Bu ayıya vur amına koy. Amına kodumunun.
Amına oğlumun ayısı seni gidiyor başını sen koca başını.
Amına. A, a, senin o anayı sikeceğim. Ananı sikeceğim.
Orospu çocuğu seni.
Amına kodumunun çocuğu. Ananı sikem. Ananı ananı.
Pardon kardeş.
Ananı sikem. Ana, ananı sikem.
Oğlum indireceğim lan gevşek. Tam yumuşağı indirdim, yumuşağı indirdim. Gel şimdi spermi indireceğim. Gel lan buraya sperm.
Kavgayı göremiyorum. Ananı başını sikeyim ya. Vurdu lan orospunun çocuğu.
Yani ben gidiyorum.
Oğlum sen de küçücük yarranla daha kendini.
Sen korkma.
Vurdu lan orospunun çocuğu. Bu ayı, ananı sikeceğim ayı.
Ben gelip serileri var ya. Ne var ya.
Ölüne tecavüz edeceğim amına kodumunun ayısı.
Yalama lan.
Senin anayı sikeceğim. Abi abi sana laf eden adam şurada bak.
Bak.
Şurada şurada. Şunlar.
Götür bakayım yanına.
Abi şey olabilir ama devletten olabilir, ona göre dayı.
Ben konuşacağım onunla.
Sen şimdi reis.
Yeğenim hele bak buraya. Yeğenim hele bak buraya yeğenim.
Reis bir baksana hop.
Canım benim sen benimle bir, bir dakika yüzüme bakarak konuş seni indiririm bak.
Ondan bir in amına koyayım. Bir dur.
Yüzüme bakarak konuşuyorum sana kuru.
Lan dayının elini öp. Lan dayının elini öp. Sen amına koyayım lan öp.
Lan öp elimi. Lan elimi.
Lan elini öp adamın amına kodumunun topu. Lan elini öp sene amına kodumunun topu.
Elimi. Elimi öp lan.
Öp lan.
Öp elimi.
Sikerim ananı. Vur dayı, vur dayı.
Yani anayı. Avradı. Bacı.
Amına koydum. Ananı sikeyim.
Ana. Anayı.
Anayı sikem, tamam dur dur dur.
Senin anayı sikem.
Amına kodumun gevşeği seni.
Vur vur.
Vurma lan. Gevşek seni. Vurma.
Vur piçe. Amına kodumunun senin anayı sikeceğim.
Lan vurma amına kodumun topu seni.
Anayı sikeceğim.
Ne var ya? Oğlum ben koşuyor.
Aha banladı beni.
Hey.